YÜREĞİN YETİP CUMHURBAŞKANLIĞINA ADAY OLACAK MISIN? O soru Kemal Kılıçdaroğlu'na Erdoğan'dan geldi. Grup kürsüsünden CHP liderine 10 soru yönelten Cumhurbaşkanı, Suriye operasyonunda yeni bir safhaya geçildiğini açıkladı. Operasyonun adresini de duyurdu.
10. sorum. Yüreği yetip 2023'te Cumhurbaşkanı adayı olacak mı, olmayacak mı?
Kılıçdaroğlu'na 10 soru sordu, amasız fakatsız cevap verirse tutumumuzu gözden geçireceğiz dedi.
Aksi takdirde yalancıdan siyasetçi olmaz demeye, gavurun kılıcını çalandan adam olmaz demeye, karikatür tiplerin hezeyanlarına millet mahkum edilmez demeye devam edeceğiz.
AK Parti grubundan seslendi Erdoğan, Gezi olaylarının 9. yılı nedeniyle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne pankart asmak isteyen ve polisle arbede yaşayan tipli vekiller de vardı hedefinde.
Bu nedensizliktir. Bu ne edepsizliktir. Sen milletvekili olsan ne yazar ya? Böyle bir pankartı sen polise rağmen asamazsın. Astırtmazlar. Hukuk önünde de bunun hesabını vereceksiniz.
Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine itirazını tekrar etti, sözü terörle mücadeleye getirdi.
30 kilometre derinliğinde güvenli bölge oluşturma kararımızın yeni bir safhasına geçiyoruz. Tel Rıfat ve Münbiç'i teröristlerden temizliyoruz.
Erdoğan, Ege ve Akdeniz'de gerilimi tırmandıran Yunanistan'a da res çekti.
Ya ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Tarihten hiç ders almıyor musun? Türkiye ile dans etmeye kalkma.